Selam millet. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bugün ekinlerimize ilaç atmaya gideceğiz. Vanalarını kapatmamışım. Şöyle göstereyim. Ekinlerimize ilaç ve sıvı gübre atacağız. Karışım hazırladık. Hazırladığım karışımı göstereyim hemen. Öncelikle kullandığım ot ilacı bu. Kutdenk diye Agrobest'in. Dekara 70-80 gram bundan atıyorum. Daha sonrasında şöyle bitkisel menşeli sıvı organik gübre, organik maddesi 47,5, organik karbonu 21, Lema 21 diye Climax'ın özellikleri şurada gösteriyor, yazıyor. Toplam azot 2,5, potasyum oksit 4, pH de 4 ile 6 arasında. Onun yanında şöyle şundan kullanıyorum. 320 toz olarak açık halde böyle, bunun tursil gibi aynı. Bundan 200 gram, şundan da 200 gram dekara. Ot ilacından da 70-80 gram. Her holdere de bir tane şundan yapıştırıcı, pH düşürücü, yapıştırıcı kullanıyorum. Daha sonra da ilaçlamaya geçiyorum. Başka da yaptığım bir şey yok. Holderimiz 1000 litre ama bunu 800 doldurup devam ediyorum. Hatta doldurdum. Kapağını da kapatayım. Kapattık. Öyle bir karışım hazırlayıp yolumuza devam ediyoruz. Şimdi tarlaya doğru geçelim. Buralar su oldu. Su doldururken tüm şöyle çalıştırıp gidelim. Bu 1000 litre ama 800 doldurup devam ediyorum. Önüne de biraz ağırlık yaptık. Yani kaldırıyor. Ve önü de pek kalkmıyor. Esniyor biraz ama o normal. Şöyle karıştırıcıyı çalıştıralım. Ben tarlaya gide durayım. Tarlada görüşürüz. Evet millet, tarlamıza geldik. Kanatlarımızı açalım. Makinamız karıştırmayı durdurdu. Yani şaftını kapattık.
Şuradan şöyle şu karıştırıcı, bunu kapatıyoruz. Kanatları açıyoruz. Şuradan da bir ayarımız vardı. Onu da açtık. Şöyle ayarlayalım. 2'nin hızlısıyla atıyorum VS ile. 15 gaz. Hafiften de rüzgar esiyor. Ama yapacak bir şey yok. Hazır tarlaya ilaç atmak için girmişken gübremizi de atıyoruz. Sıvı gübremizi yani. Sıramızın sonuna geldik. Şöyle kaldırıp durduralım. Hep sağ tarafıma getiriyordum ama bu sefer sol tarafıma getirdim sınırı. Böyle gidiyoruz.
Burada böyle döneceğim ya. Şöyle ilaçladığımız yerden bir kesit göstereyim size. Zaten kullandığımız şeyler memeler tijet, yelpaze hüzmeli memeler. Şöyle göstereyim ki bitkinin üzerine yapışıp kalmış. Yapıştırıcının faydası önemli. İnşallah böyle faydasını göreceğiz.
Şöyle göstereyim bakayım. Yani 12 metre kanat genişliği var zaten. Tarlamız biraz meyilli. Burada zaten başka benim göstereceğim bir şey yok. Karışımı anlattım. Bitkisel menşeli organik gübre 320, bir tane yapıştırıcı ve ot ilacı. Onun haricinde de başka bir şey yok. 542 hızıyla ilaçlamamıza devam edelim. Evet millet, ilaçlama işlemimiz böyle. Böyle gidip geleceğiz. Kanatlarımıza bakıp yüksekliğini de ayarlayalım. Biraz yüksekte kaldı. Tarlamız biraz meyilli. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.